Ukrayna Savaşı'ndaki sahada son duruma bakacağız. Ukrayna'nın büyük kentleri cumartesi gününe füze saldırılarıyla uyandı. Rus füzeleri Kiev ve Harkov'da yine altyapıyı hedef aldı. Dnipro'da sivillerin yaşadığı binaya da füze isabet etti. En az on yaralı var.
Rusya'nın Ukrayna'nın altyapısına yönelik saldırıları bitmiyor. Hafta sonu yeni saldırılarla başladı. Füzeler Ukrayna'nın büyük kentlerine hedef aldı. Kiev'de altyapı tesisleri vuruldu. En az dört patlama meydana geldi. Görgü tanıkları sirenlerin zamanında çalmadığını ileri sürdü. Belediye Başkanı Vitali Klitschko halka sığınaklara gitmeleri çağrısı yaptı. Başkanlık ofisi de kritik altyapı tesisleri vuruldu. İnceleme sürüyor açıklaması yaptı. Kiev yakınlarındaki Kopiliv kasabasında da on sekiz binanın hasar gördüğü duyuruldu. Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne göre füzeler Belarus topraklarından ateşlendi. Rus füzelerinin bir diğer hedefi de Ukrayna'nın en büyük ikinci kenti Harkov'du. Valilik şehrin iki S üç yüz füzesiyle vurulduğunu açıkladı. Altyapı ve sanayi tesislerinin hedef alındığını vurguladı. Rus füzeleri Dnipro'da sivillerin yaşadığı binaya isabet etti.
Ребята, это пиздец, нет подъезда.
Enkaz altında kalanlar olduğu ifade ediliyor.
Просто нет подъезда.
Mikolayiv ve Çerkasi'den dikkat çeken istihbarat var. Rus bombardıman uçaklarının havalandığı ve ağır saldırı düzenlenebileceği ifade ediliyor. Ukrayna'da çatışmalar Donetsk'te tuz madenleriyle ünlü Soledar kasabasında yoğunlaştı. Rusya Savunma Bakanlığı kasabanın tamamen kontrol altına alındığını duyurdu. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski ise bölgede hala askeri Ukrayna varlığının bulunduğunu belirtiyor.
Важка битва за Донеччину триває.
Donetsk'teki ağır çatışmalar sürüyor. Bahmut, Soledar, Kremina ve diğer kentlerle kasabalarda da.
Битва за Бахмут і Соледар, за Кремінну, за інші міста і села Сходу нашої держави триває.
Düşman birliklerinin çoğunu buraya konuşlasa da Ukrayna Silahlı Kuvvetleri bölgeyi savunuyor.
Хоч ворог і зосередив найбільші свої сили.
Rusya'nın bölgedeki en büyük müttefiki Belarus. Rusya savaşın ilk dönemlerinde Belarus üzerinden Ukrayna'ya saldırılarda bulunmuştu. Ancak Belarus savaşa doğrudan müdahil olmadı. Moskova'nın Belarus'u savaşa sokmak istediği iddiaları hiç dinmedi. Son gelen açıklamalarsa dikkat çekici. Rusya Dışişleri Bakanlığı yetkilisi Alexey Polishchuk Rus basınına konuştu. Ukrayna, Rusya ve Belarus topraklarına saldırırsa Minsk yönetimi savaşa girebilir dedi.
Глядя на российских военнослужащих, понимаю, что э, ребята э, где-то принимали участие, есть у них какой-то опыт, либо кто-то им передавал.
Rusya ve Belarus son dönemde ortak tatbikatlarına hız verdi. Ukrayna ordusuna göre Belarus sınırında durum gergin ancak kontrol altında.